Bak Yuumi bir açık verdi. Hemen hook falan deniyor kanka bak. Bak Q'nun yine önüne geçti kanka bak Eray. Ben bunları görüyorum. Benim canım çekiyor bunlardan Eray.
Yok kardeşim, ben almam. Sen hasar vereceksin, ben hasar almayayım ki ben kill alayım.
İşte. Neden bana on üç puan geliyor, on yedi puan gidiyor sorusunun
Asıl support yani.
cevabını da Eray Bey vermiş oldu.
Yani öyle bir oynanış tarzı mı olur?
Şu an burası bedava gank de bizim jungle.
Bir hasar. Burada üç ve üç fight oldu. Kafanı koparırım.
Çift büyü aldım. Bir cleanse bastım sadece. Mükemmel. Dediğim olay oldu. Yuumi D F yaptı. Enti oğlum da keşke üçü bekleyip deneseydi. Çok darlıyorlar bizi Note. Note çok darlıyorlar bizi oğlum. Full can oldu. Full can. Kindred gelir keseriz bu arada burayı. Yani inşallah öyle olmalı. Haydi F F.
Oy!
Haydi geçmiş olsun.
Oh my god! Nautilus çok iyi oynadı.
Nautilus aşırı iyi. Keşke benim bir Nautilus'um olsa.
Tık çıkma teklif et.
Note. My do next game man ha. Ere İngilizcesiyle çıkma teklifi edeyim.
E, gayet doğru bir cümle bu arada.
Helal oğlum Swain. Ucundan aldı valla. Kama da alınabilirdi arkadaşlar. Kama doldurulabilir, iksir yapılabilirdi. Rammus burada ne arıyor? Bizim top lane nerede?
Oo, Rammus orada mı? Oh, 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 oh.
Sen T P lane'e atarsın. Adam burada oyun kazandırır takımına.
Kazandırsın. Ben daha çok kasmış oldum. Hatalı abi davranış hocam.
Hadi inşallah öyledir.
Barikat aldım hocam.
Eyvallah Rabadon takkesi sağ ol. Minyonda gerideyiz de aldığımız kill ve asist güzel oldu. Büyüleri aldık güzel oldu. Lane bize pushluyor güzel oldu. Nautilus gelir şimdi. Hadi oğlum koş. Benim hareket öngörme niye her oyun kapanıyor ya? Bir daha bir daha açtırıyor bana. Ee, öyle bir oyun mu bu?
Buraya. Naut'un gelmesi lazım. Gelene kadar canım çok azalmasın arkadaşlar. Potum yok. Doldurulabilir, almadım. Olabildiğince yavaş oynayacağım. Gelince zaten full agresif. Yapışırız bunlara.
Hecarim top side'da, haberiniz olsun.
Gerçek bilgi mi?
Gerçek bilgi. Şu an Scuttle falan aldı işte.
Galiba Naut Q'su daha önce dönüyor. Bir hedefi tutunca cooldown'u azalıyordu çünkü. O tuttu sayıyor. O yüzden erken dönüyor diye biliyorum Sivir W'suna kıyasla. O X'e gördüler be oğlum. Onu gördüler. Kanka senin adam burada Eray.
Evet fark ettim. Bir saattir yok.
Fark et zaten. Sadece fark et. E beş.
Tamam. Kendi kaybeder kanka.
Kanka kaybetsin. Lütfen çok kaybetsin o adam.
Benim az kaldı item. Şöyle göstereyim. bin iki yüz gold. bin iki yüz gold ben buradan bedava farmlayıp kule alırsam. Hecarim top side'da zaten. Şu an.
Hook. Oynarım lan ben buraya.
E, şey hala orada.
Bu canımla oynarım ben burayı. Şakasız.
Rammus orada, ona göre oynayın kanka.
Insta Cleanse gelecek Yuumi'nin büyülere.
Helal lan.
Attım ama atamamışım, bitkinliğini yeni kullandı. Rammus taşıdı ya. Gıgvıp. O bizim jungle'da fidliyormuş Eray bu arada. Şakasız açman lazım oyunu. Ben yeni gördüm onu.
Kanka olay Rammus'la Hecarim lane değişti. <laughs>
Hecarim mi topa geliyor?
Evet tatlı şu an, görmüyor musun?
Bu nasıl bir oyun tarzı lan? Vay arkadaş. Eyvallah, en düzensiz yayıncı benim harbiden. Doğru bu arada. Yani. Ne alaka bu saatte yayın değil mi? İşte öyle. Atsın base'e kanka, gitsin, bozmayacağım base'ini. Bu yokken kesiyoruz. Git oğlum. Yani. Ben Eray'a yazdım.
Ha siviller
Eray dedim iki buçukta yayın açalım. Yoksa ikide açacaktık yayını. Daha düzensiz.
beş kişiler, beş kişiler.
Pushladım.
Ben rahatım o zaman kanka ben. Şu anda benim rahatlık inanılmaz seviyede.
Ben öleceğim ama sıkıntı yok. İşte bir iki kill alacak. Aa, iyi bir.
Anlıyorum. beş iki olmuş Sivir. altı. Çok güzel.
Yani hocam eksikmişiz.
Aa, yeni mi fark ettik hocam?
elli altı versus kırk beş mi? Ne diyor lan bu? Büyü nüfusu alayım da ben. Ya da Merkür alacağım ya.
Kanka bu oyunu aşırı iyi derecede taşımak için ne gerekiyorsa al.
Ya da Ninja Tabisi alayım. Sivir kastı çünkü. Onunla dövüşeceğim. Lane'ler niye değişti?
Biz Rammus'a karşı bir şey yapamayız.
Şimdi ne oldu burada? Anlamadım yani.
Garip oynuyorlar. Çok garip oynuyorlar. Ben bir de bir yanaştım. Bir şey çıkar belki diye.
Rammus zaten oynamıyor kanka. O tapa falan gelir yine. Büyük ihtimal. Garip bir şeyler oldu çünkü burada.
At oğlum. At oğlum. Kanka şimdi mi atıyor neyi gerçekten Swain? Nasıl bunlar West Diamond kanka, ben anlamıyorum ya. Çok garip yani. Geldim.
Sivirler yine bota geçmiş olabilir. Ama Rammus yine yok. Yani bu çocuk kaç saattir nerede? Orman mı dönüyor?
Kanka hiç bilmiyorum. Aç farkı aç olabildiğince.
Ya Rammus aramızda fark var da.
Bomboş lane ya, bayağı kasman lazım.
Zaten öyle oluyor kanka şu an.
Bu oyunu Eray taşıyacak. Başka bir yolu yok. Aldım ben eşyamı. Tapa yola çıktım ben Eray bu arada.
Şeyi yok. Yuumi'nin ulti, ikisinin de ultisi yok.
Güzel.
İkisinin de ultisini aldım. Ignite'ını da aldım.
Çok başarılı.
Şifasını yok. Şifaları duruyor.
Hocam ama.
Şifalara baktım mı almamış. T P atmayayım Adro'ya oraya.
Şimdi atma atma.
Sen tek başına alabildiğini al kanka. Ben bottan devam edeceğim.
Ya ben niye tekim?
İkisinin de ultisi yok. Onu bil de.
Koş Nohut koş.
Cidden lane'ler değişti. <laughs> Botla
Çok garip ilerliyor oyun. Vallahi çok garip ilerliyor bak.
İkisinin de ultisi yoktu ama tabii bir dakikaya geçti oradan.
Helal lan Adro. Hadi. yirmi iki kesersin. Ha, önüne geçti zaten, kestiniz.
Aslanım Note ya. Helal lan Note. Evet. Büyüyü de kaçırmamla beraber burayı bayağı güzel bitirdik.
Oo. İlk kuleyi de aldım kanka. Maç bitti ya.
Eray sen bitir bu oyunu kanka ya. Sen bitir bu oyunu.
Finish.
Gözünü seveyim bitir. Bizi kurtar bu maçta Eray.
Kanka sen de bitireceksin. Sen de bitireceksin kanka. Sadece ben de değil de.
Note iyi ya. Note bayağı iyi bu arada. Kostüm de şu <laughs> tipe bak oğlum. Ne yapıyorsun? Bu da bir şımardı.
Abart abart.
Buna bir özgüven, bir enerji patlaması geldi kanka. İki kill aldı ya.
Vallahi. En kral o.
Ha? Kuleyi alıp ölmek worth değil.
Hecarim sizde.
Gözükmedim ya. Gideyim ben.
Hecarim geliyor. Kaç.
Şurada göründüğüm gibi para gelir mi?
Kaçabiliyorsan.
Gelmiyor da. Hecarim bizde olmasa ben giderdim daha buraya. Ayakkabıda önce şöyle bir şey yapacağım mı? Yapmayacağım. Ninja tabi'yi alayım ya. Hecarim de vuracak. Bu da vuruyor. Ben de bu oyun Ninja tabi safındayım arkadaşlar. Tahsildar alacağım. Karma, Sivir, Yuumi tek yemeli. Bak nasıl bekledi gördün mü? Rammus sıkıntı ya. Bayağı sıkıntı. Adam için cleanse girdim. Biraz geç attı sanki.
Yanımız o taraf bize mi bana mı geliyor?
Onu alacağız zaten ama hook'unu ona atman daha mantıklı değil miydi oğlum Note? Swain iyi oynadı.
Tamam.
Kanka sana doğru kimse gelmiyor.
Burada zaten geldiler kanka.
Gelen gelmiş.
Gelen gelmiş, geldiği günde gelmiştir.
Hadi eyvallah.
Hmm.
Hmm, nasıl bir şey çözsek buraya şimdi? Hook lazım. Hook çözelim dümdüz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bundan mı korkuyoruz?
Ben de geldim.
Ha. Anlıyorum. At ulti oğlum. Ama yani. Bak Samira'ya Navori gitmez. Shojin de gitmez. Bence ikisini de almayın.
Navori neden gitmesin? Ben onu anlamadım. Yetenekleri kır...
Oğlum ulti crit vurabiliyorken ebedi hasarını alıp crit vurdurmak çok daha mantıklı.
Tamam da aynı şeyi Navori de veriyor ve yetenek W'nun slow'unu da şeyini arttırıyor ya. Allah orası sıkıntı. Tamam o biraz trolledi kanka. Kesersin. Ama hasar yemiyor ki karakter. Maşallah. Ulan kırk altı Gord be Gord
Gord. Bekle Gord.
<laughs>
<sighs> Red'i salacağım bana. Yapacak bir şey yok. Kindred. Sen Red'i salacaksın. Aslanım benim.
Ben bottan iteceğim ya. Ya da tapa mı
Oo daldılar. Bizim çocuklar daldı kanka.
gideceğim? Bir tık sattılar sanırım.
Şu yalandan bir tuttursa.
Of ne combo.
Ama hep mi var be kanka? Hep mi var flash'ın? Vur oğlum Kindred vur. Ultin var vur. Vur lan. Eray da burası. Eray yedi burayı. Eka'ya çalış kanka.
Öyle değil.
Helal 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 helal.
Öyle.
Canlar üzüyor ama yani hep var adamın bir şeyi. Çok iyi girdik. Bir saniyede ultiyi de yaptık o komboyu ama yok yani. G G tabi G G. Ne işe yarıyor bu şu anda? Oraya Rammus T P'si gelince.
Bot, bottan bitireceğim ben.
Kanka Rammus T P'si değil, oynadık buraya. Of. Karma patlattı da gelemiyorum ki. Geçemiyorum. Lütfen Hecarim.
Çok üzücü. Çıkın bence kanka. Çıkan çıksın.
Taunt'a basamadım mı lan? Galiba basamadım.
Ben kestim. Oh orası sıkıntı. Adro çıkabildiğin kadar geri çık, geliyorum. Tamam, itim bitti, itim bitti, itim bitti.
Hook muk.
İtim. Base bence.
Çekse oynamıştım da.
Nautilus.
Flash'ı var Sivir'in. Flash'ı var.
Kanka kaybederiz ya. Çekecek bir şeyimiz yok. Ben yakından vuruyorum. Ultim yok. Orası lose direkt. Tamam çıkalım. Ben çıktım hocam. Çıkan çıksın. Kesebilirsen çok tatlı. Oy! Ah be!
Bir K'yı kaptım.
Çok iyi.
Bir K'yı kaptım.
Tamam.
Kanka size geliyorlar. Blue tarafından geliyorlar.
Ulti atlı.
Helal kanka.
Nasıl yedim ya? Her şeyleri duruyormuş.
Kanka çıkın ya. Blue alayım ben.
Top kule alalım kanka. Wave'i de getir istiyorsan.
Kanka getir sen ya.
Geldik.
Neyse dur gidiyorum o zaman.
Note kalsın, kal oğlum, gitme.
Hmm.
Flash gitti, o biraz üzdü. Tamam. Devam Eray. Devam Eray.
Korkmuyorum ki zaten.
Bence çıkmamalıydık Note.
Tamam biraz git abi.
Eray sendeyiz biz, rahat ol. Arkaya T P geliyor Eray. Seni saldık.
Çıkın çıkın. Ignite at yedim bu arada. Son saniye Ignite yedim Yuumi'den. Ultisi yok. E, Karim'in de ultisi yok.
Karma bağlayacak arkadan.
Güzel vurdun da yetmiyor.
Karmayı aldır bana artık Note.
Kanka git. Ah. Çok iyisi var ya. Arada iki kişi oynuyoruz.
Kaçar.
Aha, E, W.
Güzel slow lan.
Aa, kaçacak. Yuumi var.
Kanka çar, çar dengesiz. Uçtu.
<sighs> İyi bari ikimiz vuruyoruz ya.
Alacağız. C'ini aldın ya sen onun. O çok iyi oldu bu arada.
Hı hı. Kesiyordum kanka, ben Hecarim'i de kesiyordum. Q geldi öldüm ya. Kim gelseydi can çekiyorum ya. Zora düşersen totem. Totem var mı? Yok.
Rammus kanka ne iğrenç ya.
Evet, evet.
Neşi verdik. İkramiye gibi düşünelim. Hediye.
Ben vermeyebilirim. Bana gelmeleri lazım.
Hadi aslanım. Kindred ben yaracağım diyor. Yar oğlum yar. Oğlum yar gitme. Hepsi orada yar. Eray denesin. Kes Eray onları. Eray onları kes. Aslanım. Enti.
Tamam bozdum bozdum.
Kindred yarıyor kanka yarıyor. Yar oğlum Kindred. Vur. Tamam. Neşte başlayamadılar. Helal.
Var, tipim var. Adro totemin varsa aa, uzak,
Kanka buna atamıyorsun T P'ye.
evet uzak işine yaramıyor. İşime yaramıyor.
İşine yaramıyor diyor. Benim işime yarıyor. Senin işine yaramıyor.
İşime yaramıyor. Benim işime yaramıyor. Bin, bin, gold, bin gold lazım. Bin gold sonra Rabadon bitiyor.
Bin, bin galt vereyim sana hemen işi bitir.
Kanka red neyse al ya. Red al. Red.
Sen de alabilirsin de Kindred yaşıyor ya kanka.
Aynen ikimiz, ikimize de iş yapıyor.
Hiç belli olmaz.
O yüzden sıkıntı yok.
Aldım yani.
Şuna ben gideyim ya. Gideyim gideyim ne olur. Ya bingo hocam ya. Salın bana. Şu an bana sen lazım da.
Cellat'ı Cellat'ı alayım mı ki ya? Bu Kindred'ın alacağı yok.
Kanka bence kendini koruyan bir eşya almalısın. Bir tane daha mesela. Bu bunun yanında sen de atıyorum şu Guardian alabilirsin.
Şimdi altı yüz elli yapıp küçük Zhonya alacağım.
Aynen. Adros önde çok durma. Kapanırlar. Hareket hızları fazla.
Tamam, Nash girecekler gibi. Flash'ım döndü benim Sivir'e.
Tamam bekle.
Rammus'un ulti yok Eray.
Tamam W'nin gelmesi lazım. W çok önemli. on sekiz saniye.
Bizi seçtiler. Ya Taunt'u bekletmiş. Anyone hoş geldin. Çok teşekkürler. Helal takım. Takım aldı oraya. Eray'ın güveni.
Oh.
Çılgın terzi. Helal oğlum.
Q'yu beklettim. Tam patlayacağım bir bastım öldü. İyi bari.
Kanka Q S S mi alsam ki?
Güzel ultiydi bu arada. Güzel R, Kindred, G G. Ay güzel R.
Güzel aynen kanka. <laughs> Güzel anlar zaten adam. <laughs> Adama güzel lira yazıyor.
Unuttum Weston. <laughs>
Kanka Q S S daha mantıklı. Kronometre beni olduğum yerde iki buçuk saniye tutacak.
Eyvallah.
Ya Q S S ya Dead Dance. Hasar yaysın ya üç saniyeye. Yaysın, ben bir yolunu bulurum. Yaysın üç saniyeye abi. Bir şakamı yaparım ben ondan sonra.
İtem bitti benim. Rabadon bitti oğlum. <laughs>
Kanka bin altı yüz gold yokum ortalıklarda.
Kanka ben şu an var ya. Of.
Drake var. Lütfen ölmeyin. Teşekkür ederim.
T P'm var. Ben taptan yaracağım. T P'm var. Bana üç iki kişi gelirlerse
Ama işte ward.
ward lazım. Aynı söylesene kanka ya şu Nautilus'a. Ultimi de geliştirdim. Eyvah. Kanka çık çık. Ne, ne çıkacağım diyor. Ne çıkacağım diyor. Ama hepsi bir can kalıyor. Neyse sıkıntı.
Uglum!
Tam arkaya tip atıyor. Kaçışın yok Eka.
Hecarim şu an base'de sana çay söylüyor kanka. Nasıl kaçış yok.
Tamam bitti maç bitti.
Hecarim'e nereden kalkan geliyor?
Sıkıntı. Şey e, yeni şeylerden çarp.
Jungle'dan geliyor. Oo. Çüş.
Sen çüş.
G G's!